İstanbul Yüz Endeksi dün günü %1,33'lük kayıpla tamamladı. Bir yandan küresel piyasalardaki gelişmeleri, tarife savaşlarına ilişkin gelişmeleri takip ediyoruz. Bir gün bir iyi, bir kötü haberler geliyor aslında. Bu da piyasalardaki dalgalanmayı da artırıyor ama Borsa İstanbul özelinde baktığımızda bilanço sezonu da başladı. Dünkü kaybın ardından bugün nasıl başlamasını beklersiniz Borsa İstanbul'un güne?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında özellikle yurt dışı kaynaklı gelen haber akışlarının ciddi anlamda dalgalanmalar oluşturduğunu gördük. Bu tabii sadece Türkiye borsası için değil, Amerika borsaları da başta olmak üzere ciddi anlamda bir geri çekilmelere de sebebiyet verdi. Tabii dünkü düşüş özeline bakacak olursak birazcık da bankacılık sektörünün, banka finansallarının da açıklanmasıyla beraber satışların derinleştiğini de takip ettik. Tabii bugün yarından sonra yeni aya vadeye geçtiğimiz için birazcık da teknik olarak da bakacak olursak VİOP'ta hem pay vadeleri hem endeks vadelerin de son gününe denk geliyor olmamız biraz burada satışları derinleştirebiliyor. Bu tarz volatiliteleri yaşıyoruz ama hani genel itibariyle küreselde de çok ciddi bir risk iştahında artış gözlemlenmediği için bizim piyasalarda da aslında benzer bir eğilim devam ediyor. Dünkü satış üzerinde tabii banka holdingler birazcık daha yabancı yatırımcının mı acaba satışı var gibi değerlendirdiğimizde aslında beklenti üstü açıklayan, finansal açıklayan bankalar da görmüştük. Burada karlılık tarafında çok güçlü bir karlılık vardı özellikle ilk çeyrek için. Ama bunun ikinci çeyreğe taşıyamama riski piyasa tarafından aslında beklentilerin daha önden satın alınması şeklinde de değerlendirebiliriz. Bu da satış baskısını arttırdı. Piyasaları 9400'lü seviyelerden 9300'lü seviyelere kadar da geri getirmiş oldu. Tabii bulunduğumuz seviyeler itibariyle daha sınırlı görüyoruz aşağı yönlü riskleri ama tabii yukarı yönlü hareketi de destekleyecek birazcık daha makro gelişmelerinde ertelendiğini de takip ediyoruz.
Evet, yani özellikle sektörel olarak baktığımızda hangi sektörler açısından bir fırsat görüyorsunuz?
Tabii burada özellikle yurt içi destek bulan, daha çok talep esnekliği olmayan sektör gruplarının şu anda daha potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada hizmet sektörü çok güçlü. Bunu gözlemliyoruz. Diğer taraftan telekomünikasyon sektörü yine bu tarafta gücünü koruyor. Savunma sanayisi hem stratejik olarak aslında gelişmiş bir sektörümüz. Bu taraftan da oldukça iyi görüntü sunuyoruz ki fiyatlamalar da aslında bunun yansıdığında gözlemleyebiliyoruz. Tabii bankacılık sektörü çok iyi bir döneme girmişti. Lakin faiz artışları bunu biraz ertelemiş oldu. Ama sigortacılık tarafında bu sürecin birazcık daha devam edeceğini burada söyleyebiliriz ve şirketler özelinde de net nakit pozisyonu güçlü olan şirketler çerçevesinde de aslında buradaki finansal gelir kaleminin de artması beklenebilir. Tabii hizmet sektöründe de şöyle riskler var ki dün aldığımız aslında bilançolardan da görüyoruz. Burada da personel giderleri gibi İnsan kaynakları giderlerinin de artabilme riski de haliyle ortada. Hele ki yılın ilk çeyreğinde ücret artışlarının da yaşandığı bir süreçte dünkü mesela Türk Hava Yolları bilançosunda her ne kadar maliyetlerde, ürün maliyetlerinde azalış görsek de, yakıt maliyetlerinde azalış görsek de operasyonel giderlerdeki artış da burada net karı baskıladığını ve zarar olarak da aslında finansalların açıkladığını da gözlemliyoruz. Açıkçası burada iyi gözlemlediğimiz sektörlerde de haliyle genel sistemik risk diyebileceğimiz bu unsurların da öne çıkma ihtimali yüksek. Ama şu anki görüntü birazcık da ihracat pazarında özellikle paritenin destek bulacağı sektörler, euro dolar paritesinden güç bulacak sektörlerin canlanmasını bekliyoruz. Ama halen iç talep ağırlıklı bir şekilde Türkiye büyümeye devam ediyor.